Herkese merhaba arkadaşlar, Yapma Ya kanalına hoş geldiniz. Bugün bit pazarı videosu ile karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra tekrar aranıza döndük. Güzel bir bit pazarı videosu çekiyoruz. Güzel bir bit pazarı videosuna hoş geldiniz. İyi seyirler. Bit pazarımız gece saat 1 yeni yeni kuruluyor. Gördüğünüz gibi. Bazıları yeni kuruluyor efendim.
Oyuncak güzel mesela.
Şöyle oyuncaklar var. Hangi oyuncak güzel?
Bak bak şu.
Oğlum bu böyle takım oyuncağı lan. Set. Arkadaşlar bit pazarında oyuncak güzel baya. Nargile takımı çok hoşuma gitti şuradaki. Baya büyük. Şurada
Ne kadar bu? Ne kadarmış?
250. <laughs> Adam 250'yi beğenmedi Hüseyin. Buna 250 lira dediler arkadaşlar. Düşünceniz nedir?
Böyle yapıyorsun işte.
Tamam yeter, fazla şey açık. Niye kapatıyorum? Bir gün bit pazarında dayak yersek arkadaşlar bunu Hüseyin arkadaşımız sayesinde yiyeceğiz. Değil mi Hüseyin? Her şeye dokunuyoruz.
Oğlum bu bile var lan.
Ses satmış. Ayakkabılar da var bayağı iyi bir fiyatta. Kanka burası ne biliyor musun? Hırdavat. Şu an kıyafetler var. 5 lira parçası 5 lira. Aşağı ilerimizde de, yani aşağıda dedim, ilerimizde de var. Şöyle gelelim. Devam et. Dur. Şöyle gördüğünüz gibi. İstiklal Marşı nasıl yazıldı?
Baksana o aynen gerçek saat ha.
Ne?
Vay be.
Gördüm.
Gel. Beşiktaş'ız. Tanıdığınız biri varsa alabilirsiniz.
1903. Gel şuraya gidelim bak, heyecanlı şeyleri çek, boş şeyleri çekme kıyafetleri.
Şöyle gelelim Hüseyin. Ne düşünüyorsun Hüseyin?
Abi gel şuradan gel. Ne alırsan 5 liraymış lan pardon. Bu 1 milyoncular var ya, ne alırsan 3 lira gibi. Aynı marka.
Bu ne lan Hüseyin? Kanka maket gibi.
Al sana bunlara laptop şarjları.
Ha, bunlar bayağı iyi.
Laptop şarjları. Bak yani her şey var orada. Elektronik. Dur bakalım kurusu.
Telefon kılıfları. Bu güzel değil mi Hüseyin?
Ha?
Şöyle gördüğünüz gibi. Hüseyin.
Abi
O abi ayarlaması lazım. O 200 lira.
2 lira. Ayarlaması lazım.
Ayarlaması lazım. Bunu ayarlayabiliyorsun. Şu herhangi bir sorun yok. Zaten ayarlanacak.
Vallahi ayarını bilmiyoruz ya, nasıl ayarlanıyor. Vallahi sen biliyor musun nasıl ayarlanıyor teleskop?
Ya bilseydim burada olmazdım. Gördüğünüz gibi kramponlar var. Orijinal ayakkabılar da var. Bunlar ama çakma. Şu gördükleriniz çakma arkadaşlar, belli. Lan ilk defa böyle bir post cihazı gördüm. Bu saat pahalı bir şeye benziyor da.
Tüplü televizyonlar gördüğünüz gibi.
Vallahi siyah beyaz.
Çok eskiden kalma.
Abi nasıl bir musluk lan? Ne bu kanka?
Bilmiyorum ya. Aklıma bir şey geliyor da o değildir. O değil diye düşünüyorum Hüseyin Doğan. Bit pazarı şöyle kalabalık. Şu an Feriköy bit pazarındayız arkadaşlar. Ayakkabı. Bunlar çakma ayakkabı. Bazı tezgahlar açılmamış, saat 3. Gecenin 3'ünde tezgahlar açılmamış gördüğünüz gibi. Sabaha kadar buradalar.
Oğlum çam ağacı bile var lan.
Yani maket kanka, o gerçek değil ki.
Tamam gerçeğini yapacağım. Arkadaşlar bu bir klasik gitar yani hemen hemen her yerde var artık bütün bit pazarlarında. Böyle kıyafetler var, takım galiba.
Bundan da alıyor, Hüseyinler gibi satıyor.
Look abi. Evet abi 40 lira diyor şu takımları, sıfır böyle. Gidiyoruz şöyle. Şurada bir karabalık var, göremedik ama ne var? Burada çoğunlukla galiba şarj kablosu var.
Şarj kablosu var ya. Kulaklık değil. Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bilemeyiz. Denemek lazım.
Yani şansınız arkadaşlar ne çıkarsa. Belki orijinal bile çıkar yani şansınıza.
Ama genellikle hepsi şey gibi genellikle bak bir tane iPhone var burada. Diğerleri genellikle Samsung. Abi bir tane daha iPhone. Alacağım bayağı.
Nazım'ın eline de iPhone geliyor.
Yani kaderimiz. Powerbank. Şarjı var mı?
Yok.
Şarjı yok. Ya da çalışmıyor. Bilemiyoruz.
Kemer için
Şey yok bunda. Gel geçelim.
şarjları ayırmıştım. Niye?
Burası biraz karanlık. Buraya bakmıyorlar galiba.
Burası Allah'a emanet bir yer.
Evet, montlar. Bunlar biraz 80'ler tarzına benziyor ha.
Tam mod güzel.
Beyaz.
Ha, güzel mi?
Burada bot var. Çoğunlukla bot var burada.
Çakma.
Yani botların çoğu malum çakma diyor. Yani o inceliyor.
Yani birebir plastiği yani çakma yani belli, altında numarası yazıyor. Yani orijinal botun altında numarası yazar mı sence?
Yazma tabii ki de orijinal ama.
Yani düşünürsen yazmaz.
Bak şurada bir maket gemi var. Burada sıfır ayakkabılar bak. Yeni sezon bile yazmışlar.
Bit pazarı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.